Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam'ın dersine devam. Değerli kardeşlerim, geçen derste bir adam namaz kıldı ama tavuğun yem yemesi gibi. Tavuklar yem yer ya tak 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 böyle ki bazı çevreler de öyle namaz kılar. Allah Resulü böyle bir adamı, böyle bir namaz hırsızı gördü. Salli fe inneke lem tusalli. Bize de diyor, rükünlerini yerine getir. Rükû ve secdede mutmain, itminan şartını yerine getir. Bugün bu hadisi laboratuvara alacağız. El kelamu aleyhi min vucuh. El evvel fihi rifku bil emri bil ma'rufi ve nehyi anil münker. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emri bil ma'ruf yaparken adamın başına hava atarken böyle bir emri maruf yapmadı. Rıfk, insaniyet, rahmet böyle bir tebliğde bulundu. Kime ders? Tebliğ edip de hava atanlar, sert davrayıp da tekfirin plana alanlar akıllı olmalıdır. Fe innen nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste amelehu bir rıfkı fima emerehu bi. Çok güzel, yufka yürekli, güzel usluplu, kırmadan, dökmeden namaz hırsızını düzeltti. Bana namaz hırsızı derler ha. Sarikus salat. Kema kâle Muaviye bin Hakem Süllemi. Dedi fema kereheni. Beni hiç rahatsız etmedi. Allah Resulü'nün tebliği, tebliğ emri bil marufu beni rahatsız etmiyordu. İşte çağrıcı böyle olması lazım. Çağrıcı adamla konuşurken ilk önce tekfir baltasını kullanır. Zaten adamın nefret ettiği noktaları dile getirir. Sade benden rahatsız olsun diye yaparsa Allah Resulü tebliğini anlamamıştır. Fema kereheni bunu. Kehereni ha. Ve vasafa rıfka Resulullah bihi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ne kadar rıfklı, rafik olduğunu, yufka yürekli olduğunu. Kezalike kâle fil a'rabi. Arabi hangi adamı bedevi? Camiye geldi böyle resmen küçük abdestini, çişini yaptı ha. Onu dövün demedi. İşte bu ahlak bizde olması lazım. Ne dedi? La tuzrimuhu. İşte onu e, yani la velem yuannifhu. Şiddetli davranma. Adam resmen camide büyük abdestini yapıyor.
Biz olsaydık düşünebiliyor mu? İslam ahlakı ne kadar güzel. Allah o ahlakı hepimize nasip eylesin. Ve fihi husnu hulukin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah o ahlakı hepimize versin. İlim ahlakı, rıfk ahlakı, saygı ahlakı, tebliğ adı altında çıkıp da din ticaretini yapanların kulakları çınlanması lazım. Tebliğ en önemli merhaledir. Herkes tebliğ edemez. Zaten Türkiye'de kimse tebliğ etmediğinden dolayı selefisi akşama kadar millet öldürür. Sofisi zaten Şeyh Kurban ne dese öyle olur. Radikallar da akşama kadar onu tekfir eder, onu tefcir eder. Allah akıl fikir versin diyorum. Türkiye'de hele de alemi İslam'da düzgün Seyyid Kutuplar, Mevdudiler, davayı tebliğ eden mankalar, medreseler çıkmadı. Üç dört tane talebe öğrenir, bir yere götürür, öldürtürürler. Cahil çevreler. Ve fihi tekraru raddis selami miraren. Adam hadiste dikkat edin, her iki rekat tak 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 böyle horoz yem yemiş gibi kılar, gelir ya Resulallah ben namaz kıldım. Aleyküm selam aleyküm de diyor her seferde. Allah Resulü her seferde aleyküm selam dedi. Yine bozmadı, öyle değil. Salli fe inneke lem tusalli dedi. Bu namaz değil ya. Sen namaz kılmamışsın. İza kerrerehul muslim, adam tekrarladığı anda selamu aleyküm tekraren, o da tekraren aleyküm selam dedi, hiç rahatsız olmadı. Kema verede fi ba'di turuki ma'al faslıl karib. Faslı karibde de geçmiş. Es-sani tekerrere minel fukaha el istidlalu ala vücubi ma zükire fi hâzel hadis. Alimler tekraren istidlal getirmiş. Delil. Bu hadisten demek ki namazda, rükûde, secdede itminan şartı vardır. Benim bildiğim Selçukilerin en önemli medrese başkanı Nizamül Mülk. Aslında Fars'tır, İranlıdır. Allah rahmet eylesin, çok değerli bir İslam valisi ve sultanıdır. İmam Gazali'nin de arkadaşıdır. Bağdat'ta İslam medreseleri Selçukilerle beraber, tam o Selçukluların sultanıdır. Anadolu'da, Horasan'da büyük bir alimdir aynı zamanda ha. Nizamül Mülk siyasetnamesi var. Birisi yanına geldi dedi ya imam, Şafi gibi mi namaz kılalım, Hanfi gibi mi? Dedi önce Hanfi gibi. Tak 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 itminan yapmadan <laughs> yaptı namazı. Dedi bu Şah Hanifilerde Farz değildir, rükün değil. Dedi bir de Şafi gibi kıl. Bu yaşanmış. Şafi gibi böyle itminanda böyle iki dakika kalır. Semiallahu limen hamide böyle biraz. Ben dedi bundan sonra Şafi'yim dedi. <laughs> Allah, bu yaşanmış. Tabi mezhep taassubu İslam'da yoktur. Yani daha ağır başlı namazı mütmeince kılması doğrudur. Ve ademi vücub ma lem yuzker fi, hadiste zikredilen şeyler vaciptir. Hadiste zikredilmeyen ise vacip değildir. Ama vücub ma zükire fi feli taallukul emri bi. Nereden biliyor vaciptir? Adam itminan yerine getirmedi, secdede rükû dedi, git namaz bu değil. Buna sariku salat derler. Ama adem vücubi gayri feleyse zâlik mecâle kevnil asli adem vücub değil. Belli emrin zaid ala zalik. Nedir o emri zaid? Ve ennel mevdi mevdu talimdir. Allah Resulü burada talim ederken adama söylememiş. Demek vacip değildir. Es-sukutu anil beyani yufidul inhisar. Ve beyan li cahilece ve ta'rif li vacibi salat. Ve zâlike yaktadi inhisarel vacibati fîmâ zükir. Alimler demiş bu hadis laboratuvara alınmış. Bu hadiste geçen cumhurul ulema itminan da namaz da lazımdır, vaciptir, gereklidir. Tabi Hanefi ulemasını burada reddederler ha. Hanefi uleması hele ne diyor? Ve yukavvi mertebetel hasr. Hasr demek es-sukutu fi ma'radil beyani yedullu alel hasr. Kaideyi hatırladınız mı? Mesela talim taallum yaparsın, önemli şeyleri söylüyor demek vaciptir. Sükut ettiğin şeyler demek vacip değildir. Ennehu aleyhissalatu vesselam zekere ma taallakat bihil isaetu min hazel musalli. Yani isaet nerede oldu? Namaz isae yani kötülük yaptı. Ve ma lem teteallak bi isaetuhu min vacibi salati hepsi söyledi. Hâzâ yedullu ala ennehu lem yukassiril maksûde ala ma vaka'at isaetu fakat. Sırf isae noktası söylemedi. Vacibi gayri vacipten ayırdı. Şimdi burası atmosfer taallum talim namazı. Cahil bir adama namaz öğretiyor. Yarın inşallah tekarrara hâzâ kullu mevdi'in ihtelefel fukahâ'u fi vücubi. Dikkat edin. Bunu yerleştir kafaya. İhtelefel fukahâ'u fi vücubi. Sonra namazdaki itminan. Hanefiler itminan şart değil diyor.
Diyor ha. Ve kâne mezkûren fi hâzel hadiste var. Kulna felena en netemesseke bi fi vücubi. Hadiste geçen vaciptir. Kullu mevdi ihtelefu fi vücubi. Ve lem yekun mezkûren fi hâzel hadis. Demek bu hadis çok önemlidir ha. Bu hadis tarih boyunca alimler arasında mihenktir. Felena en netemesseke bi fi ademi vücubi. Likevni gayri likevnihi gayre meskûnun fi hâzel hadis ala ma tekaddem. Likevnihi olsa daha doğru. Min kevni mevdi'a ta'limdir. Allah Resulü birisine ders veriyor. Fakat zaharet karinetun ma'a zalik ala kastı zikril vacibat. Demek vacibatları kastediyor. Kullu mevdin uhtilife fi tahrimihi. Haram mıdır değil midir? Lena nestedille bihazel hadis ala ademi tahrimi. Ha, bu hadis her yerde geçerlidir ha. Haram mıdır değil midir? Vacip midir değil midir? Bu hadise geçeceksin. لِأَنَّهُ لَوْ حَرُّمَ لَوَجَبَ التَّلَبُّسُ بِضِدِّهِ. Haram olsaydı tersine yapman lazım. فَاِنَّ النَّهْيَ عَنِ şey emrun bi ahadi addadi. Kaide. Şunu yapma dediği anda tersine yap demektir. Dıddı yap. وَلَوْ كَانَ تَلَبُّسْ بِضِدِّ وَاجِبًا لَذَكَرَ ذَٰلِكَ. Allah Resulü söylerdi. Ala ma kararna. فَصَارَ مِنْ لَوَازِمِ النَّهْيِ الْاَمْرُ بِالضِّدِّ. Bak bir şey emrediyorsun, dıddına yapması lazım. Min levazimil emri bi dıddi zikruhu fil hadiste gelmesi lazım. Ala ma kararna. Fe izâ intefa zikruhu anil emre bi telebbusi bi dıdd intefel melzum ve huvel emru bi dıdd de yoktur. İza intefel emru bi dıdd intefa melzumu ve huve nehyü an zâlike şey. Fehazihi selâsu turuk. Üç yöntem, usulü yöntem. Yumkinul istidlalu biha ala şeyin kethirin minel mesailil müteallikati bis salat. Bu namazda, bu hadiste çok meseleler namazla alakalı. İlla enne ala talibi tahkik fi hâzâ selâse vazaife. Yarın bu üç vazifeleri okuyalım. Tahkik talebeleri. Allah bizi ve sizi tahkik talebelerinden eylesin. Muhakkik talebelerden eylesin. Ehli ilimden eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.